Herkese merhaba. Bugün oldukça detaylı bir hisse senedi analiz raporunun içine dalıyoruz. Konumuz HATSN. Amacımız bu ilk bakışta karmaşık görünen profesyonel analizi hepimizin anlayabileceği şekilde adım adım deşifre etmek. Gelin başlayalım. O zaman aklımızdaki ana soru bu olsun. Bir analist raporuna baktığında ne görür? Tabii şunu en başta netleştirelim, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bizim amacımız bir analistin gözünden bakarak bu raporları nasıl okumamız gerektiğini öğrenmek. Yani bir nevi şifreleri çözmeye çalışacağız. Ve daha raporun en başında bizi tam bir çelişki karşılıyor. Bir yanda hissenin net bir şekilde aşağı doğru giden bir trendi var ama diğer yanda sanki dipten bir toparlanma sinyali de göz kırpıyor. İşte bu analizi bu kadar ilginç kılan da tam olarak bu gerilim. Peki nasıl bir yol izleyeceğiz? Gayet basit. Önce büyük resme, yani genel trende bakacağız. Sonra rakamlara dalıp fiyat ve hacim hareketlerini inceleyeceğiz. Ardından teknik göstergelerin dilini çözüp olası senaryoları masaya yatıracağız ve en sonunda da raporun verdiği nihai kararı göreceğiz. Harika, o zaman ilk bölümle başlayalım. Her şeyden önce sormamız gereken soru şu. Büyük resimde ne görüyoruz? HATSN'in genel yönü ne tarafa? Bakın bu rakam önemli. Bu, hissenin Ağustos ayında gördüğü tepe noktası. Yani hikayenin zirvesi. Bunu aklımızda tutalım çünkü birazdan yapacağımız karşılaştırmalar için referans noktamız bu olacak. Peki zirveden sonra ne olmuş? İşte bu da en son kapanış fiyatı. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Zirveye kıyasla epey bir aşağıda. Bu iki rakam aslında bize hikayenin ilk bölümünü özetliyor. Yani lafı hiç dolandırmaya gerek yok. Raporun altını çizdiği ilk ve en net bulgu bu. Hissenin ana eğilimi, yani genel gidişatı bariz bir şekilde aşağı yönlü. Bu analizin temel direği. Peki bu düşüş ne kadar güçlü? İşte burada ADX dediğimiz bir gösterge devreye giriyor. ADX'i şöyle düşünün, bir arabanın hızını değil, şoförün gaza ne kadar bastığını ölçer. 18.87'lik bu değer bize diyor ki, evet araba yokuş aşağı gidiyor ama kimse gaza köklememiş. Yani ortada panik halinde son sürat bir düşüş yok. Ve başta bahsettiğim o gerilim tam olarak burada karşımıza çıkıyor. Bir terazi düşünün, sol kefeye fiyatın ortalamaların altında olması gibi net düşüş sinyallerini koyuyoruz. Peki sağ kefede ne var? Nötr bu teknik skor, hatta son gün gelen küçük bir artı. Yani kafa karıştırıcı acaba mı dedirten işaretler. Bu durum bize piyasanın ne kadar kararsız olduğunu gösteriyor. Peki genel trend bu şekilde. Şimdi biraz daha detaya inelim ve işin mutfağına, yani fiyat ve hacim hareketlerine bakalım. Alıcılar ve satıcılar son günlerde tam olarak ne yapmış? Ekranda son 10 günlük hareketleri görüyorsunuz. Şimdi dikkatinizi özellikle şu hacim sütununa çekmek istiyorum. Hacim yani alınıp satılan hisse sayısı. Gördüğünüz gibi son günlerde bir hareketlenme var. Rapor da buna işaret ediyor. Peki bu ne demek? Birileri bu hisseyle daha çok ilgilenmeye başlamış. Ama asıl soru şu. Bu ilgi alım için mi yoksa satış için mi?
VWAP. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit bir mantığı var. Gün içinde büyük paranın en çok hangi fiyattan işlem yaptığını gösteren bir ortalama bu. Rapor diyor ki hissenin mevcut fiyatı bu önemli ortalamanın yani 60.88'in altında. Bu durum genellikle satıcıların daha baskın olduğunun bir işareti olarak kabul edilir.
Şimdi sıra geldi analistlerin alet çantasına, yani teknik göstergeleri. Bunları bir doktorun hastayı anlamak için kullandığı stetoskop ya da röntgen gibi düşünebilirsiniz. Fiyat ve hacim verilerinin arkasında yatanları anlamamıza yardımcı oluyorlar.
En temel aletlerden biriyle başlayalım, hareketli ortalama. Bunu şöyle hayal edin, engebeli, inişli çıkışlı bir yolda gidiyorsunuz, hareketli ortalama bu yoldaki tüm çukurları ve tümsekleri yumuşatır ve size yolun ana yönünü gösteren pürüzsüz bir çizgi çizer. Kısacası günlük fiyat gürültüsünü ortadan kaldırır. İşte analistler de bu pürüzsüz çizgilere, özellikle de 50 günlük ve 200 günlük olanlara birer referans noktası olarak bakarlar. Raporun altını çizdiği nokta şu: fiyat bu kilit önemdeki ortalamaların altında seyrediyor. Bu da başta konuştuğumuz o düşüş trendini doğrulayan çok güçlü bir sinyal.
Ama durun, hareketli ortalamalar hikayenin sadece bir kısmı. İşin daha derinlerine inmek için daha hassas, bize daha farklı şeyler söyleyen başka göstergelere de bakmamız gerekiyor.
İşte bu, bir analistin önündeki ekran gibi. Gördüğünüz gibi bir sürü gösterge, bir sürü rakam var. Gözünüz korkmasın. Biz bunların hepsinin içinde kaybolmayacağız. Raporun özellikle işaret ettiği, hey buraya bakın dediği en önemli sinyallere odaklanacağız.
İşte burası çok kritik. Çünkü çelişki burada zirveye çıkıyor. Bakın, MACD ve Momentum gibi göstergeler hala düşüş devam ediyor diyor. Ama RSI ve stokastik gibi göstergeler aşırı satım bölgesine girmiş durumda. Peki ne demek bu aşırı satım? Şöyle düşünün, elinizde bir lastik top var. Bu topu ne kadar sert bir şekilde yere çarparsanız o kadar yükseğe zıplar, değil mi? İşte rapor bize diyor ki bu hisseye o kadar çok satış gelmiş, o kadar sert yere vurulmuş ki artık bir yerden tepki verip yukarı doğru zıplama ihtimali doğmuş.
Peki tamam, bir yanda devam eden bir düşüş trendi, diğer yanda zıplama potansiyeli. Ne olacak şimdi? İşte rapor tüm bu verileri birleştirip önümüze olası senaryoları koyuyor.
Rapor diyor ki önümüzde 3 olası yol var. Birincisi boğa senaryosu. Eğer fiyat 46.52 yukarı kırabilirse hedef 50.00 olabilir. İkincisi ayı senaryosu. Eğer 44.04'teki destek aşağı kırılırsa düşüş 43.00'a doğru devam edebilir. Ve üçüncü yol. Bu iki önemli seviye arasında sıkışıp bir süre yatay gidebilir. Yani rapor bize izlememiz gereken kilit rakamları veriyor, piyasanın hangi yolu seçeceğini bu seviyeler bize gösterecek.
Ve geldik final bölümüne. Peki tüm bu analizlerin, rakamların, göstergelerin sonunda raporun vardığı nihai karar ne? Raporun özet cümlesi bu kadar net. Yani altını çizdiği temel gerçek şu. Büyük resimde trend hala aşağı yönlü ve göstergelerin çoğu satış baskısı devam ediyor diyor.
Ama işte o kritik ama burada devreye giriyor. Rapor bu genel negatif tabloya rağmen o bahsettiğimiz aşırı satım durumunun kısa vadede bir toparlanma, bir tepki yükselişi fırsatı yaratabileceğini de ekliyor. Yani evet, ana yön aşağı ama bir sıçrama potansiyeli de masada.
Gördüğünüz gibi bir finansal raporu okumak her zaman siyah ve beyaz değil. Bazen böyle gri alanlarla dolu. Önümüzde net bir ikilem var. Bir yanda istatistiksel olarak devam eden bir düşüş trendi, diğer yanda ise artık yeterince düştü, bir tepki gelebilir diyen bir potansiyel. Peki siz olsanız hangi sinyale daha çok güvenirsiniz? Trendin gücüne mi yoksa dipten dönüş potansiyeline mi? İşte bu soruyla bu analizi noktalayalım.